Öncelikle hoş geldiniz Taşlıca Köyü'ne. Burada 400 yıldır ta atadan tarım halinde bulduğumuz bir yöntemle kendimizi bulduk. 400-500 yıldır tarım yapılıyor bu köyde. Buranın hiç dışarıdan almadığı hibrit olmayan tohumları var. İşte karakılçık buğdayından tutun, arpasından, gambilyasından, baklasından, önceleri burçak dediğimiz yöntemler de vardı hayvancılık üzerine. Şimdi o da kalmadı. Ama bunlar her sene köylünün tamamen susuz tarıma endeksli ekip biçtiği ürünler. Genelde köylü ürünlerini yağmura göre ekiyor veya da hasat ediyor.
Phoenix projesiyle bizim hani bir araya gelmemiz geçen yıl oldu. Tesadüfen de oldu. Bir takım hem projenin başlaması hem bir takım ortak dostlarımızın projeye katkı verdiğini görünce tanıştık projenin kurucusu Asil Yaman'la orada ve bir anda enerjimiz aslında tuttu. Burada tabii çok çok enteresan bir proje. Hani şey anlamında bakarsak klasik bir arkeoloji projesi değil. Altında pek çok disiplin var. Çünkü bir yerdeki yaşayışı, kültürü, tarihi anlamanın tek yolu aslında arkeoloji değil. Onun etrafında dönen pek çok sanatı, kültürü, yeme içmesi, gastronomisi, bunların hepsi oradaki yaşam hakkında çok ciddi ipuçları veren çalışmalar yapabileceğiniz alanlar. Dolayısıyla bu çok doğru bir bakış açısıydı. Çok etkiledi. Bizim Mide Lobisi'nde de aslında kendi aramızda da bu hani yolculuğu burada yaparken şunu da gördük. Bu Mide Lobisi'nin yolculuğuyla aslında Taşlıca Söğüt'ün yolculuğu çok kesiştiği çok fazla yer var, alan var. Biz burada ya burada ne yenir, şurada ne yenir, şurada ne güzel, hadi burada en fazla kim neyi yiyebilir gibi yarışmalar yapan bir ortamdan bir anda bu ürün nasıl biz daha fazla yaşatabiliriz, bu ürün daha fazla nasıl farklı yerlere gidebilir, burada yaşam, yiyecek alanındaki ilişkiler nasıl olabilir aksında bir yere evrildi aslına bakarsanız. Burada benim gördüğüm özellikle Taşlıca çok özel bir yer. Biz Mide Lobisi'nden bu seferlikte, ya bu ilk etkinlikte, bu ilk atölyede Mide Lobisi üyesi de olan 3 tane şefin Aynı zamanda bir de yerel tohumla ve atalık tohumla uğraşan ve oradan ekmek çıkartan bir başka Mide Lobisi üyesinin buraya getirerek buradaki insanlarla, Erol'la, Söğüt'tekilerle, ortamdaki kalıntılarla hepsiyle onların ilişkisinin nasıl olduğunu gözlemeye çalıştık aslına bakarsanız. Karşılıklı ne gibi bir fikir alışverişi olabilir? Onlar neler görüyorlar? Diğer taraftan buradaki insanlar bizden ve onlardan, yani bizden ve onlardan kastım biz Mide Lobisi yöneticilerinden ve şeflerden ne gibi değiş tokuşlar alınabiliyor noktasında çok enteresan ve ilginç sonuçları olan bir, aslına bakarsanız bir gezi ve çalışma olduğunu ben kendi adıma düşünüyorum.
Ben Taşlıca'yı 6 ay kadar önce yine bir temiz gıda üzerine bir grup Datça'da toplantı yaparken duydum. Taşlıca'dan bahsettiler. Nasıl duydum? Orada yağmur hasadı, köylülerin kendiliklerinden yağmur hasadı yaptıklarını, yani çok kurak bir köy olduğunu ve köylülerin yağmur hasadı sistemleri kurduğunu bana anlattılar.
Yani susuz tarım yapıyor olmaları çok etkileyici. Çünkü işte birçok sempozyumda artık bu konuşuluyor. Çünkü su kaynaklarımız tükeniyor giderek ve bunun burada bütün köylünün ortak bir şekilde yıllardır bu şekilde yapıyor olması birçok noktaya, birçok susuzluk probleminin yaşanacağı birçok noktaya güzel örnek teşkil edecek bir uygulama aslında. Susuz tarımla da kara kılçık buğdayı üretmişler, farklı ürünler üretiyorlar. Yani bunları görmek çok ümit verici bir taraftan. Ürünleri de çok güzel.
Yani susuz bir coğrafyada çok çabalayan ve bir şey üretmeye çalışan bir aile gördük aslında. Hani en keyifli şey oydu ve orada yetiştirilmeye çalışılan bir atalık buğday vardı. Yani bu son birkaç senedir hepimizin krizi, atalık tohumlar, atalık buğdaylar, atalık buğdaylardan yapılan ekmekler. Kara kılçığı yakından görmek, onun tarladaki haline tanık olmak çok keyifliydi ve güzel bir tecrübeydi. Onun dışında otları yerinden toplayabilmek, ismini başka şekilde bildiğimiz ya da hiç bilmediğimiz otlarla tanışmak, onları olduğu yerde ısırabilme şansını yakalamak. Bunlar gerçekten keyifliydi ve bir grup olarak üzerine düşünüp tartışmak da ayrıca hepsini bütünleyen bir olaydı.
Şimdi yağmur bereket, her tarafta bereket. Eskiler şöyle bir atasözüyle özetlemiş tüm genelini, hem tarıma alanla hem burayla ilgili, yağmurla ilgili. Mart yağar, Abril överse töbe yokluğa demiş. Yani Mart ayında yağmur yağdı, Nisan ayında da devamı geldi. O yılın bereketli olacağına işaret ediyor. Mart yağmaz, Abril övmezse o zaman da demiş yandın demiş. Yani biraz argoya giriyor sonu da. O yüzden Mart ayında yağmadı, işte Nisan ayında da yaz yağmurun devamı gelmedi.
Bu bereketsiz bir tarım olacağına işaret ve verim tamamen düşecek demektir. Bura eskilerden hala daha Abrillah'ını kullanıyor. Yani İngilizce'deki Nisan ayını. Şimdi her tohumu da her yere ekemiyorsun. Şu an günümüzde herkes tarımcı oldu ama yanlış felsefeyle üretiliyor. Sonuç fiyasko.
Bu ürünlerin o bölgede ve yakın bölgede değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Hakikaten çünkü bu kadar zamandır geldiğimiz coğrafya yerler buraları. İşte Selimiye, Bozburun, Söğüt, Taşlıca'daki ürünlerin ya fava yapmak dışında baklasını ve gambilyasını kullanmak dışında çok öne çıktığını düşünmüyorum açıkçası. Üzücü bir şey. Erol'un yaptığı şey çok kıymetli o yüzden. Köylünün bilinçlendirilerek, yani bir şeyde dönüşecekse doğru şeye dönüşmesi gerektiğini, asıl çevreyi kalkındırabilecek, sağlıklı kalkındırabilecek şeyin ne olduğunu düşünüyorum. O çok ilgimi çekti.
Daha önceleri, şimdi market kültürü girdi. Market kültüründen önce köylü tamamen kapı sayesinde korunan bir köydü. Tarım olarak. Köyün bir yılı tarım olurken diğer tarafı, kapının diğer tarafı hayvancılığa açık alandı. O nedenle gübreleniyor, nadasa kalıyordu. Köylü buradan güzel bir verim alıyordu. Bu esnada köylüler eskiden, bunu dediğim olay 30-40 yıl önceden bahsediyorum. Burayı hububat olarak ekerken işte arpa, buğday, bakla gibi diğer kapının arka tarafında da fasulye, nohut ekerdi. Buna yazlık ve güzlük adını verirlerdi. Tabii şimdi günümüzde yazlık ve güzlük olayı kalmadı desek olur. Var yine eken ama nasıl? Tamamen yeni model, yabani hayvanların da zarar vermesinden telle kaplamak zorunda kaldık. Fasulyedir, nohuttur, kabaktır hala dikilen ürünler. Köylünün beslenmesine gelince köylü tamamen doğaldan yana. Şu an görmüş olduğunuz zeytini olsun, inciri olsun, işte badem olsun tamamen ilaçsız üretilen, hala aynı tekniklerle üretiliyor. İşte bu yıl diyelim ki bir ağaçtan 100 kilo ürün aldı, şükrediyor. Ondan sonra onun daha sonra işliyor. Buğday yaptı, bulgurunu kendi yapar. Tarhanasını kendi yapar. Ununu kendi yapar, ekmeğini kendi yapar. Kış için yağmur, çamur çok olduğunda herkesin evinin içinde peksimet dediğimiz balıkçı ekmeği vardır. Ola ki yağmurda yapamayız diye bu şekilde herkes erzağını stoklar. Zeytinyağını yine Kasım ayı geldiğinde bu şekilde hasat eder. Götürü değirmende sıktırır. Herkesin evinde üçer beşer teneke, yani her hale şeye karşı, yokluğa karşı yağı dahi vardır.
Taşlıca aşçıları, Taşlıca ustaları sadece bu yarımadanın değil, bütün bu bölgenin en belki de saygı duyulan, ülkenin en saygı duyulan aşçıları çoğu zaman. İyi deniz ürünleri restoranların, mutfakların arkasında her zaman bir Taşlıca ustası var. Taşlıca aşçısı çıkıyor genellikle. Fakat Taşlıca ustaları Taşlıca'ya çok yakın olduğu haldeki restoranlarda bile kendi ürünlerinden katma değerli bir ürün çıkarma noktasında çok da motive değiller. Benim gördüğüm de bunun en büyük sebebi ürünlere inanmıyor olmalarından kaynaklanmıyor. Onlar Taşlıca ürünlerini, Söğüt'teki ürünleri kendi hayatlarının bir parçası ve o hayatın bir uzantısı olarak görüyorlar. Halbuki onların restoranlarında yaşatmaya çalıştıkları şey bir bakıma o hayatın dışında bir yaşam ve onun uzantısını göstermeye çalışıyorlar belki de. Dolayısıyla bu bağı nasıl yumuşatabiliriz? Burayı en büyük çıktılarından bir tanesi bu oldu. Nasıl bunun farkına varabilirler noktası benim en ilgilendiğim alanlardan bir tanesi oldu açıkçası. Tabii bu ilk atölyeydi. Bundan daha fazlası da bir noktada olacaktır. Böyle baktığımız zaman hangi konulara odaklanmalıyız? Neler var? Ürün olarak neler var? Nasıl yaklaşılabilir? Nasıl sürdürülebilir? Buradaki Taşlıca Köyü bozulmadan, yapısı bozulmadan nasıl sürdürülebilir bir gastroturizmle harmanlanabilir? Bütün bunlara kafa yormaya insanı sevk eden ve çok daha fazlasını ortaya koyabileceğiniz bir düzlem yarattı aslına bakarsanız. Bu açıdan çok düşündürücü bir çalışma olduğunu söyleyebilirim kendi adıma.
Genel şöyle bir sıkıntının olduğunu düşünüyorum. Buranın şefleri dışında da bir talep yüksekliği var. İnsanlar hep aynı şeyleri talep ediyorlar. Bu insanlar da tabii ki onu sunmak istiyorlar. Ancak talebi yarattırmak konusunda iş düştüğünü düşünüyorum onlara. Kendi ürünlerini doğru şekilde güzel işleyerek tanıtırlarsa, menülerine koyarlarsa diğer insanların da bunu talep etmesini sağlayabilirler diye düşünüyorum. O yönde eksiklik var bence. Yani sadece burasıyla alakalı değil, her yerde aynı sıkıntı var ama burada biraz daha fazla var bence. Çok burunların dibinde güzel ürünler var çünkü. Yani ot kullanılmamasını, hele ki deniz ürününün bu kadar bol olduğu yerde bu otların kullanılmamasını, yani incirler çok çeşitliydi, çok aklımda kaldı ve hiçbir yerde incirli herhangi bir şey benim burada görmüyor olmam. Hatta kahvaltı tabağında bile incir, kuru incir gelmedi. Kayısı geliyor, Malatya'da değiliz ama incir yok tabağımızda örnekse.
Deniz mahsullerini Antalya'ya nazaran çok daha başarılı kullandıkları konusunda sanırım su götürmez bir gerçek var. Doğru pişiriyorlar, doğru sunuyorlar, çok lezzetli. Ama bunları kendi köklerinden gelen, kendi topraklarından çıkan asıl unique itemlarla ne kadar harmanlıyorlar o konuda açıkçası emin değilim. Yani bu kadar çok incir ağacının olduğunu bilmiyordum, bu kadar çok incir çeşidinin olduğunu bilmiyordum. Şimdi bu kadar çok incir ağacı ve incir çeşidi varken hani bırakın tatlısını hani zaten çok kolay yapabilecekleri bir şey ama hiçbir şeyin içinde mesela incir görmemek bence üzücüydü.
Deniz etle de güzel olur, doğru kullanıldığında deniz mahsulü de kullanabilirsiniz ya da bunu mezelerin içinde de görebilirsiniz. Hiçbir yerde bunu görmedik mesela inciri. Ya da ona keza kekik balı, hani çam balı yine Marmaris'in diğer bölgesinde varmış. Onu da öğrenmiş olduk. Çam ağaçları Taşlıca'da pek olmadığı için coğrafyası gereği ama kekik balını mesela buralarda çıktığını öğrendik. Kekik balı da hiçbir şeyde kullanılmıyor. Kendi otlarını zaten bize sunmaya değer görmüyorlar.
İnsan sahip olduğu her şeyin nankör olduğu için bence. Ya da bilmiyorum, çok Ege'de, evet İzmir, Ayvalık tarafları ot yönünden çok zengin ama burası sadece evet balığa daha çok önem veriyor. Yani yeşillik sadece bizi salata olarak kullanıyor. Ot salata olarak değerlendirildiği için belki öyle.
Şu an bütün restoranlarda bir tane yerel ürün bulamıyorsun. Sadece patlıcandır, biberdir, kendi bahçesine yetişen onları menüsüne katıyor. Şeyden yana insanlar, buranın öz kültürünü yansıtmamaktan yana. Şimdi bir restoran açıyor, balıkçı. İşte orada diyor ki Avrupa'daki vizyon veyahut da Türkiye'deki en lüks restorantı, balıkçı restorantı bu şekil, işte et restorantı bu şekil. Halbuki bunun yerine köyün genel kültürü olan köy yemekleriyle ön plana geçse bence bambaşka bir turizm olur.
Bu tarz projeler burada yaşayan ya da bizim gibi böyle yerlere sonradan gönül veren insanlar için aslında oranın doğasına ve dokusuna hissettiğimiz şeylerin sebebinin altını dolduruyor. Ve insanların da, yani burada yaşayan aslında buranın yerlilerinin de sahip olduğu şeyin değerini anlamalarını, onu tekrar gün yüzüne çıkarmaya yardımcı oluyor. O yüzden bu tarz eski medeniyetlerin kurulduğu yerlerde, coğrafi olarak gerçekten bu şekilde cennet gibi olan yerlerde sadece bir turizm yeri değil, sadece insanların yazın yüzmeye gelip denizde tekne gezisi yapacağı değil, arkasında kocaman bir kültürün, medeniyetin ve tarihin yattığını hem yerlisine hem de bizim gibi buraya gelen insanlara anlatması açısından çok değerli olduğunu düşünüyorum.
Bölge çok inanılmaz bir coğrafya, muhteşem bir coğrafya. Tabii ki turizmden gelir sağlıyorlar ama bu gelir kaynaklarını turizm ve tarıma bölmek aslında buranın yerleri için de çok önemli. Çünkü turizm çok böyle bıçak sırtında bir sektör. Yani en ufak şeyden etkileniyor. Dolar yükseliyor, etkileniyor. İşte siyasi bir takım şeyler oluyor, etkileniyor. Dolayısıyla aslında sadece turizmden gelir sağlamak onlar için de belki daha zor oluyordur. Yani farklı alanlara da yönelmeleri önemli.
Kesinlikle bizim en büyük kaybımız birleşmemek. Yani hem tarım anlamında hem restoran anlamında bile biliyorsun. Yani bizim ortak hiçbir şeyimiz yok. Bir kooperatifimiz, bir kurulmuş bir kuruluşumuz falan hiçbir şey yok. Yani söz birliği yapabileceğimiz hiçbir detayımız yok maalesef. Bizim en büyük yaramız. Hani fikir birliğine varabileceğimiz bir ortamımız olmuyor hiçbir zaman. Restoranlar, pansiyonlar, tarımı kurabileceğimiz. Ya biz çok ayrık insanlarız. Gerçekten öyle. Yani bir yere toplanıp da bir fikir birliğine varabilecek insan yapısında değiliz. Yani hepimiz için konuşuyorum.
Hep söylüyoruz, turizm kötü bir şey değil ve burası turistik bir çevre.
Ancak turizm buraya gelip balık yiyip rakı içmek de değil, deniz kenarında deniz havası almak da değil sadece. Çok özellikli bir coğrafya, çok özel bir tarihi olan bir yer. Köylünün de bunu talep etmesini, yerel yönetimlerin onlara destek olup bunu gerçekten kalkındırıp ortaya çıkartmasını ve şöyle bir şey yaratmalarını beklerim. Buraya gelen insan, onlar için buraya gelen insan, bu coğrafyaya gelen insan Phoenix'i gezip onunla ilgili bilgi sahibi olmak istesin, olmayanı talep etmesin, insanlar da onları tatmin edici bir hizmet sunuyor olabilsin gibi bir dönüşüm olsun isterim 5 sene sonrası için.
Tabii burada tarımın artması için ben kooperatiflerin önemine inanıyorum ve burada bir kooperatif yapısının kurulması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bir işletmeciyiz biz aynı zamanda. Bir işletmecinin tedarik ettiği ürünler sürekliliği olması gerekiyor. Yani sürdürülebilir bir şekilde bizim tedarik edebiliyor olmamız gerekiyor ve bunun için de ne kadar küçük üreticilerle çalışmayı istesek de aslında kooperatif yapısı bunu sağlayabiliyor. Küçük üreticilerin satışını da tabii ki artırıyor, destekliyor. Onlar ürünlerini satabiliyorlar. Biz de sürdürülebilir bir şekilde ürünlere sahip olmuş oluyoruz.
Bu maddi kazanç da buradaki işlerin aslında devam edebilir bir yapıya bürünmesini sağlayacak. Yani bu iş burada ne kadar devam edebilirse, buradaki köylü, buradaki insanlar bu işten ne kadar bir maddi çıkar, avantaj sağlayabilirse, buradaki tohumun devamlılığı da o şekilde sağlanacak. Buradaki otların işlenmesi de, buradaki otlarla yemeklerin beraber kullanılması da açıkçası buradan bu tarafa doğru gelecek. Yani bu iş ne kadar devam ederse bizim uçumuza, yani biz de ne kadar destekleyebilirsek bu iş yayılacak ve devamı sağlanacak.
5 sene sonra geldiğimde tarım arazisini, arsasını satmış, yerinde yerler esen bir <laughs> köylü. O köylünün öyle kalkınmasını açıkçası istemezdim. Sürdürülebilir halde bulundukları coğrafya ve geleneklerini ama tabii ki modern şekilde değerlendirerek bir standarta oturmuş halde eğer işleyebiliyorlarsa, çıkartabiliyorlarsa bunu görmüş olmak beni çok sevindirdi tabii ki 5 sene sonra.
Ya şimdi hani köyü tanıtmak istiyorsunuz hani doğal olarak şey gerekçelerle. Konuşmuştuk tabii, bu çok da tehlikeli bir taraftan. Hani <laughs> çok aslında değişmiş olmasını ben tercih etmem. Ama uzaktan bakan biri olarak bunu diyorum tabii ki. Yani orada yaşayanlar bunu istiyor olmalarını da çok iyi anlıyorum. Yani sadece insanların hayatlarını, yani yine doğayla iç içe yaşadıkları ama daha kolay oldukları bir orada hayatta yaşamalarını isterim. Belki bilmiyorum su olur mu? Bu nasıl olur bilemiyorum ama. Yani aslında şu an yaşadıkları Çok güzel bir düzen içinde yaşıyorlar. Hayvanlar kapatılmıyor hiçbir yere. Yani bu ütopik geldi bana. Hiç bilmiyorum, başka vardır mutlaka ama bunu çok hani yakından şahit olmak ütopik bir taraf buldum ben açıkçası.
Daha fazla ev yapıldığını görmek beni çok üzerdi. Turizmin ona döndüğünü görmek çok üzerdi. Umarım öyle olmaz. Umarım bu şekilde bakir bir şekilde kalır.
En çok şu mutlu ederdi sanırım. Karakılçığın 3-5 dönüm yerine 30-40 dönüme yayıldığını görmek çok mutlu ederdi. Hem susuz tarımla yetişen bir tohum olması hem de atalık tohum olması. Hepimizin sağlık sorunları sebebiyle hani bu ürünlerin daha fazla yetişmesi ve buraya katma değer katması beni çok sevindirdi. O incir ağaçlarının layığını bulması, belki aynı bu dinlediğimiz gibi Kayaköy'deki gibi coğrafi işaret nasıl alabildiyse oradaki incir, buradaki incirin de eminim bir endemik türü vardır buraya ait ve onun da belki bir coğrafi işaret alabilmiş olması çok mutlu ederdi. Ve dediğim gibi bu gördüğümüz 5-6 tane buraya gerçekten özgün olan ürünün denizden çıkan, dağdaki o ürünün denizden çıkanla kombinlenmiş olması ve önümüze 1-2 tane de olsa buranın tarihini ve coğrafyasını yansıtan tabak geliyor olması çok mutlu ederdi beni.
Ben tabii bu Mide Lobisi'nin kat ettiği yolla da çok ilişkilendiriyorum şu an olduğumuz yeri. Yani Söğüt'e tabii ki senelerdir geliyoruz. Çok fazla gastronomi üzerine seyahat yaptık. Çok güzel vakitler geçirdik ve yine çok güzel vakitler geçiriyoruz. Fakat işin nüvesinde ben bir takım değişiklikler görüyorum. Hani tam çok özünde şu vardı. Hani bir yeri, bir hayatı, bir kültürü, bir semti, bir insanı yeme içme üzerinden tanımak gerçekten hani herhalde Mide Lobisi'nin şimdiye kadar becerdiği en güzel topluluk aksiyonudur yani. Şimdi ama karşı karşıya kaldığımız kültürde bir takım değişiklikler olduğunu, dünyanın değiştiğini hissediyoruz bir taraftan. Kişisel hayatlarımızda da hissediyoruz. Ama dünyanın dönüşü de değişiyor. Özellikle bu pandemi, işte şimdi savaş ortamı, yani varlık içinde yokluk yaşayan bir dünya, kaynaklarını yanlış kullanan, kötü kullanan bir dünya, suların azalması, şu bu. Şimdi hepsi bir araya geldiği zaman bizim hani dün akşamki tabaklarımızda 5 çeşit ot vardı buradan gelen. Ona bir sürü farklı yorumla geldi, sofraya sunuldu. O bir sürü farklı yorum, bir sürü farklı insan tarafından deneyimlendi. Bunu niçin yaptık? İşte yörenin kendi kaynakları, işte atalık yöntemlerle üretilen tarım ürünleri. Bunları görerek bir taraftan bir Karya gerçeği var arkada. Yani muazzam bir tarih, muazzam bir doğa, acayip bir deniz. Bunun yanı sıra işte o deniz ürünlerinin yorumlanması, şu hepsi bir araya geldiği zaman hani Mide Lobisi'nin en başındaki abi biz hani çok çok yiyoruz, birbirimize tavsiye de ediyoruz gittiğimiz yerleri. Hani o kadar fena şeyler gösteriyoruz ki kapalı grup olsun diye başlayan şey şu anda bu yeme içme kültürünü bu doğanın kaybettiklerinin yerine koymak için Ne yapabiliriz'e gelmiş olması hem bizim hani kendi hayatlarımıza nereden nereye geldiğimizi gösteriyor, hem Mide Lobisi'nin nereden nereye geldiğini gösteriyor, hem dünyanın nereden nereye geldiğini gösteriyor. Bu anlamda hani bizim de rotamızı yerelden kalkınma modeline, minimalist üretim yöntemlerine, daha butik üretim yöntemlerine nasıl gidebileceğimizi oturup düşünebildiğimiz bir atölye oldu açıkçası. Ben hani yediğimizden içtiğimizden çok gittiğimiz yolun güzelliğinden çok memnun oldum bu toplaşmada, atölyede, adını ne derseniz de deyin yani. Ya artık biz istila edemeyeceğiz gibi görünüyor bana. Ya biz bundan sonra katma değer koymaya çalışacağız. Hayatı güzelleştirmeye çalışacağız. Yani istila artık ağır gelmeye başladı Mide Lobisi'ne bence.
Bence bir istilayı da açıkla da yanlış anlama.
<laughs> Şöyle biz hani gidip beraberce yemek yediğimiz toplantılara işte istila diyorduk.
<laughs>
Ama şu an sanki paylaşarak çoğaldığımızı görüyorum. Bunun adını bir değiştirmekte bizim önümüzdeki şey olsun yani case'lerden bir tanesi olsun diye düşünüyorum.
Öncelikle çok enteresan bir bölgeymiş. Gerçekten bilmediğim için üzülüyordum öncesinde. Tarihsel olarak farklı bir bölgeymiş. Buranın genelinden çok daha farklı olduğunu görüyorum. Yapılması gerekeni aslında bu projeye ihtiyaç kalmadan yapılması gerekenin yapılmadığı için üstlenmiş olmaları çok kıymetli bir şey bence. Şöyle söyleyeyim, bana ulaştı Phoenix projesi. Yani bana ulaşmış olması bile ne kadar kıymetli olduğunu gösteriyor bence. Bulunduğu yere bir çalışma alanı oluşturmaları, köylüyle iç içe, orada yaşayanlarla iç içe. Ya öncelikle çünkü ben evet, yani ben bile bundan haberdar oldum. Ama orada yaşayan kendi tarihinden öncelikle haberdar olabiliyor bu proje sayesinde. O yönden çok kıymetli. Artarak hani bu tip oluşumların artarak Phoenix gibi daha çok herkese ulaşması gerektiğini düşünüyorum. Ve o bölgeyi olduğu halde koruyabilecek olma ihtimali yüzünden de çok kıymetli buluyorum.
İnşallah bu parçası, ya çok keyifli bir hafta sonu geçirdik. Bir sürü şey öğrendik, bir sürü bilgi paylaştık. Otlarla ilgili elimizden gelen bir şeyler yapmaya çalıştık. İnşallah yaptığımız şeyler yerini bulur. İnşallah köylüler Erol'la beraber yürümeye daha da adapte olurlar. Taşlıca bozulmadan hak ettiği yeri bulur.
Turistik gezi gibi gezmek de çok anlamlı olmuyor. O yüzden sen hani arayınca dedim yani ayağıma geldi, harika bir şey oldu. Hemen kabul ettim. Çok da teşekkür ederim. Hem size, Mide Lobisi'ne hem Phoenix projesine. Yani dün gezdikçe çok enteresan yani şeyler gördüm.
Hani susuz bir bölge olmasına rağmen toprakların yani yumuşacık bir toprak olduğunu gördüm. Özellikle şimdi Datça'da hangi tarlaya bakın, taş gibi, beton gibi topraklar. Yani çapa vuramazsınız şu an.
Buradaki gelen insanlar önce nereye gittiklerini bilecekler. Nasıl bir coğrafyaya? Adı üstünde köyün Taşlıca. Burada zorlu bir coğrafya bekliyor. Gelen insanlar buraya zarar vermek yerine nasıl yararlı olabiliriz onu düşünerek gelmesi lazım. Şimdi susuz bir köy. Diyelim ki oradaki yaşantılarını, konforlu yaşantılarını burada bulamazlar. Köylüyle tamamen nasıl iletişim kurabiliriz? Buradaki örf ve adetler doğrultusunda nasıl hareket edebiliriz? Gelen turizmin bu şekilde olması gerekiyor benim kanaatim. Şu an 4 yıldır da yapmış olduğumuz yürüyüş rotalarımız var. Tamamen içinde tarihi yerler, ne bileyim buradaki nasıl terasların korunduğuna dair, ağaçların hangi şartlarda nasıl dikildiğine dair. Çünkü buradaki ağaç popülasyonu diğer yerlere oranla daha farklı. Bunları bilmeleri gerekiyor. Hakikaten şu ana kadar Asil Başkan buraya çok değer verdi. Geçen yıl bu proje başladığında yoktan var oldu gibi bir olaydı. Çünkü çok olumsuzluklar oldu. Şu an kazı alanı olan okul bir virane şeklindeydi. Önce orayı yenilediler. Daha sonra köye dedi ki bu projenin ne kadar olumlu olduğunu anlattı. Benim kanaatim bence köyü bir tık daha ikinci bir basamağa çıkaracağını umut ediyorum.
Geçen sene yangınların talan ettiği, hala da yangın sonrası felaketin gözlerimizle görüyoruz sürdüğü bir çevrede hala ağaçlar gidiyor, yağmurda heyelan olarak aşağıya iniyor, bir sürü problem yaşanıyor. Bunun içerisinde bir sonsuz zamana uzanan bir yere geldik. Hani Taşlıca'dan bahsederken. Bunu ne kadar koruyabilirsek, Erol'un söylediği de güzel bir şey vardı. Hani buraya gelenin burayı değiştirmeye çalışması doğru değil. Mesela Phoenix Arkeoloji Projesi bunu yapmaya çalışmıyor. Hani Mide Lobisi de bunu yapmaya çalışmıyor. Hani biz burayı değiştirmeye çalışmıyoruz. Hani biz burayı nasıl sürdürülebileceğine, nasıl rahat, ferah bir şekilde ama zarar görmeden yaşayabileceğine kafa yormaya çalışan insanlarız. Çünkü biz buranın bu haliyle, olduğu haliyle ne kadar güzel olduğunu, çok zorlu olduğunu tabii bir yandan da görebiliyoruz. Önünde çok yol var. Hem Mide Lobisi'nin hem Phoenix Arkeoloji Projesi'nin Taşlıca özelinde önünde çok yol var. İnanılmaz heyecanlı bir yol.
Öyle gözüküyor galiba.
Ve biraz da belki zor olacak.
Çok güzel görünüyor.
Biraz da zor olacak ama olacak.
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 Kesinlikle olacak.
Phoenix projesi 2021 yılında hayata geçti. Proje en başından itibaren multidisipliner bir anlayışla ve yeni nesil arkeoloji yapma gayesiyle başladı. Burada içinde bulunduğu yöreye katkı sunmayı amaçlayan bir yapıdan bahsediyoruz. Ve kırsal mimariyi korumak, arkeolojik varlıkları korumak ve gelecek nesillere aktarmanın yanı sıra yörenin 2600 yıllık yeme içme kültürü ve çok kültürlü yaşamını yansıtan sofra düzenini ele almak da elzemdi. Bu bağlamda Mide Lobisi ile beraber gastronomi atölyelerine başladık ve bu ortak mirası gelecek nesillere aktarmak adına önemli bir misyon üstlendik.